Başlangıç olarak hoş bir ortamla karşılaşmadık. Sonuçta takımın kendine özgüveni yüksek olmadığı gibi mental olarak da hem fiziksel olarak da iyi bir durumda değildi takım. Takım olma olasılığından da fazla uzak bir kavramdaydı. Öncelikle takım arkadaşı, futbolcu arkadaşlarımıza takım olma ruhunda, takım olma, birlik olma neticesinde çalışmalarda bulunduk. Çok özel görüşmelerimiz oldu. Takımla olan konuşmalarımız oldu. Ondan sonra saha içi tabii ki istediğimiz futbolu nasıl oynamamız gerektiği konuda çalışmalarımız oldu sahada. İnanmamız gerektiğini çocuklara aşıladık, futbolculara aşıladık ve sonucunda ligi 6. olarak bitirdik. Başkanın bu sene benden istediği takımı ligde tutmak ve biz de bunu tabii ki büyük bir olasılıkla başardık. Tabii ki önümüzdeki yıllarda tekrardan Bundesliga'ya çıkma gibi bir hedefimiz var. Ve umarım inşallah önümüzdeki yıllarda tekrardan Hannover'i layık olduğu, hak ettiği yere Bundesliga'ya çıkarırız.
Hocam bildiğimiz kadarıyla Paris Saint-Germain'de Thomas Tuchel, Jürgen Klopp, Pep Guardiola gibi önemli teknik adamların yanında çalıştınız. Sizin kariyeriniz için bunlar ne kattı size?
Şuna her zaman inanmış biriyim. Yani insan her zaman kendini geliştirmeye açık olmalı. Kendini eğitmeye açık olmalı. Onun için her türlü fırsatı kullanması lazım. Bu arkadaşlar Thomas Tuchel olsun, Klopp olsun, Guardiola, Jupp Heynckes, Hansi Flick, bunun gibi dostlar tabii ki önemli. Sonuçta futbol hakkında güncel konulara fikir alışverişinde bulunuyoruz. Kendimiz fikir, kendimiz beyan ediyoruz. Onların fikirle konuşuyoruz. Ve böylelikle tabii ki insan kendi eğitiminde bir yol daha kat ediyor. Ben böyle oldum artık bir şey gerek yok demek bence en büyük bir yanlış. Çünkü öğrenmenin yaşı yoktur. Açık olmak lazım. Onun için tabii ki bu türü hocalarla irtibatta olmam, görüşmem, fikir alışverişinde bulunmam benim için tabii ki büyük bir kazanç ama eminim onlar için de bir kazançtır. Süper Lig'i takip ediyoruz. Süper Lig'de bireysel olarak, yani individüel olarak çok iyi oyuncular var. Beğendiğimiz de oyuncular var. Takip ettiğimiz oyuncular da var.
Arda Turan ismini duyduk ilgilendiğinize dair. Bu transferde durum nedir?
Arda Turan kendini ispatlamış bir futbolcu. Kalitesi tartışılmaz bir futbolcu. Tabii ki eğer bir mümkünatı, bir imkanı varsa maddi olarak ve kendi açısından da sportif açıdan bir istek olursa tabii ki oturur konuşur. Bir mutabakata varmaya çalışırız. Eğer yeni kural gençlerin önünü açmak için alınmış bir kararsa bana göre yanlış. Bana göre bu kural sadece asıl sorunlardan, asıl nedenlerden biraz alıkoyma gibi bir görüş diye belirtiyorum yani. Çünkü niye? Bana göre yabancı sayısının kısıtlanması veya free olması Türk altyapının çalışıp veya çalışmamasına ne artı ne de engeldir. Sonuçta Altyapıda gençleri yetiştirmek için öncelikle bir plan, vizyona, bir felsefeye sahip olmanız lazım. Bu bir. Ondan sonra tabii ki o felsefeyi, vizyonu çalıştıracak eğitmenlere lazım. Eğitmenleri eğiten üst kafalar lazım. O gençlerimize, kardeşlerimize platform sunacak imkanlar lazım. Tesis olsun, okulla işbirliği olsun. Yani bunun ta her yaş grubuna göre kendine ait bir çalışması lazım. Şimdi eğer dersek ki biz şimdi yabancı sınırlamasını getiriyoruz, ondan sonra bizim altyapıdaki futbolcularımız veya yetenekli futbolcularımız daha çok öne çıksın diye, bana göre bu bir yanlış. Asıl konu, asıl düşünülmesi gereken konu eğitmene verdiğimiz değer, eğitmeni eğitmemiz ve eğitmenin de o çocuklara kendi yaş grubuna göre felsefe doğrultusunda, bir vizyon doğrultusunda gerekli saha içi ve saha dışı davranışlarla alakalı her türlü kararda eğitmesidir. Şimdi öncelikle her zaman şunu söylüyorum. Ben kendi kariyerim boyunca şu kamera önüne çıkıp da evet şu takımlar beni istiyor, şu takım şöyle oldu demek bana göre etik değil. Çünkü oradaki kulüpteki yapılan görüşmelere, oradaki kulüp başkanına, yönetime, özellikle oradaki hoca arkadaşlarıma karşı büyük bir saygısızlık olarak nitelendiriyorum. Ama tabii ki biz profesyoneliz. Tabii ki görüşmelerimiz oluyor. Tabii ki gelen teklifler oluyor. Ben bunu hiçbir zaman basın önünde, medya önünde kullanmadım. Saygımdan dolayı kullanmadım. Çünkü bence profesyonel çerçeve içerisinde bu tür konuşmalar profesyonelce kalması lazım. Gizlilikle tutulması lazım. Hoca arkadaşlarıma da bu saygısı yapmak istemiyorum. Onun için tabii ki görüşmeler oldu ama kulüp vermek istemiyorum. İster miyim? Tabii ki ben kendi insanını, kendi devletini seven biriyim. Gönül ister ki tabii ki ileriki zamanda kendi insanıma futbol çatısı altında hizmet edeyim, destekte bulunayım, elimden geleni yapayım. Ama söylediğim gibi biz profesyoneliz. Şu an Hannover'da mukavelem zaten devam ediyor. Ama zaman neyi gösterir bilemem. Her zaman hakkımda hayırlısı neyse onu olmasını diliyorum.